Bazı şeyleri öğrenmesinin zamanı geldi. Sen çekiniyorsan ben konuşayım. Hayır, onu yıkmak istemem. Ben konuşurum. O zaman elini çabuk tut. Gereken işlemi hemen yapabilirsiniz. Ayrı olan neydi o imzaladığın evrak? Seninle ilgili bazı belgeler imzaladım sevgilim. Evlendikten sonra bazı yetkileri tamamıyla sana bırakıyorum. Kendimi biraz ev kadını gibi hissetmek istiyorum. Evimle, kızımla uğraşmak istiyorum. Seni mutlu etmek istiyorum. İlk evliliğimden sadece acı hatıralar kaldı geriye. Hülya'yı babasız bırakmamak için senelerce göğüs gerdim Metin'in alçakça davranışlarına. Tam kendi hayatımı yaşamak için serbest kalmak istediğimde... ...kızım düşman oldu bana. Gerçeği bilmedi. Hiçbir şeyi bilmedi. Sadece babasına olan sevgisiyle düşman oldu bana. her hareketi, her davranışı benden babasının intikamını almak gayesine bağlıydı. Ama aramıza sen girdin. Kızım çok hoşlandı senden. Bana karşı davranışı da değişti. Artık ben de kadınlığımı yaşamak istiyorum Fikri. Her şeyi sana teslim edip evime dönmek istiyorum. Hakkım yok mu bunun? Konuşmadın mı daha? Hayır. O kadar mı korkuyorsun? Saçmalama. En fazla birkaç gün beklerim, fikret. Eğer o zamana kadar erkek gibi davranmazsan ben konuşurum annemle. Beni karşında bu kadar erken göreceğini ummamıştın değil mi? Sana her şeyi anlatacağım. Boşuna zahmet. Ben olanları hanımefendiye anlattım. Seninle nasıl ortak olduğumuzu, beraber yaptığımız kaçak işleri, kazancımızı, beraberce kurduğumuz tesisleri, paramızın nasıl harcadığını. Sonra, sonra son bir iş için beni Avrupa'ya gönderdiğini... ...ve üzerimde malla dönerken polise yapılan ihbarı... ...Avrupa'da tutuklanışımı... ...ve her şeyin burada sana kalışını... ...evleneceğin hanım her şeyi biliyor. Evet, her şeyi biliyorum. Ama ikinizin de bilmediği bir şey var. Buyurun, bakın bir kere. Tutuklandığımda bunları polise gösterseydim, ikimiz de yanardık. Ben de hapisten çıktığım zaman parasız kalırdım. Halbuki çok paraya ihtiyacım var. Bedeli? Vuradığım ihanetin karşılığı olan para! Ne kadar? Bu belgeleri savcılığa göstermemin bedeli ne kadarsa! Ne kadarsa! Rakam söyleyin! Çok zenginsin! Adının bir skandala karışmasını istemezsin. Onu karıştırma bu işe! Evet sizi dinliyorum. 75 milyon. Çıldırmışsın Sus, sen. Sus. 75 milyon. Değmezdi senin için. olmaz Halit Geçmişte işlediğim bir hatadan dolayı seni kaybetmek istemem.